Pariye silah doğrultuluyor. Rajeev ve Pari'nin geldiği banka soyguncular tarafından rehin alınır. Rajeev Parineeti'ye ne olduğunu sorar. Parineeti ona, beni çok önemsiyorsun ve haklısın ve bu durumda pratik düşünmemiz gerekir diye söyler. Soyguncu ana şubeden altın bir kutu geldiğini fark eder. Soyguncu Monty'yi yakalar ve silahını ona doğrultur. Parineeti soyguncunun arkasına gelir, parmakları ile ona dokunur ve elinde silah varmış gibi davranarak soyguncuyu tehdit eder. Parineeti soyguncunun silahı düşürmesini sağlar. Monty, şebekeyi engelledikleri ve telefonlarının internet üzerinden bağlandığı için telefonlarının çalışmayacağını söyler. Parineeti, Rajev'e gerçek silahı çıkarması için işaret verir. Rajev anlamaz. Monty ona olanları anlatır. Soyguncu ona saldırmaya çalışır ancak Rajev ona silah doğrultur. Parineeti, Neti'yi arar ancak Vikram'ı gördüğü için çağrıya cevap vermez. Daha sonra Parineeti polisi arar ve onlara soygun hakkında bilgi verir. Soyguncular Rajev'e silah tutar. Parineeti, konstable onları yanlış aradığını söyler. Konstable, şifreli bir şekilde bankasının kaçırıldığını anlar. Soyguncular Rajev'e, polis buraya gelirse Parineeti'i öldürecekleri konusunda uyarır. Bu sırada ana şubedekiler mesajı alır ve soyguncular kendilerini yakalamadan önce altın valizini alarak oradan ayrılırlar. Parineeti, Rajeev ve Monty soygunculardan kaçarlar. Soyguncular her kabinde onları ararlar. Rajeev, Parineeti'i masanın altına saklar. Müdür kapıyı açarak bankadan kaçmıştır. Soyguncu öfkeyle silahla ateş eder. Başka bir soyguncu Parineeti'i yakalar. Parineeti, Rajev'e kendisini kurtarması için bağırır. Rajeev, Pari'nin bu saldırıda ölmesinin iyi olacağını düşünür. Monty Rajev'e ne düşündüğünü sorar. Rajeev, Parineeti'i kurtarması gerektiğini söyler ve onu kurtarmak için içeri girer. Bu sırada Neti, Vikram ile görüşür ve sorununu çözüp çözmediğini sorar. Vikram, kardeşinin sorununu çözdüğünü söyler. Neti onu över. Vikram, kardeşlerine hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğine söz verir. Neti, Vikram'a arkadaş olabileceklerini söyler. Vikram kabul eder. Mandeep onları görür ve Neti ile ne yaptığını düşünür. Vikram'ı arar ve işinin bitip bitmediğini sorar. Vikram bankaya doğru yolda olduğunu söyler ve Neti'ye, annesiyle konuşmak isteyip istemediğini işaret eder.
Neeti reddeder. Vikram aramayı keser. Mandeep onları yanlış anlar. Neeti, Rajeev ve Parineeti ile planladığı buluşmaya onu davet ettikten sonra ayrılır. Bu sırada Parineeti, soygunculara asla yardım etmeyeceklerini söyler. Rajeev her şeyi görür ve Monty'ye dövüşeceğini, aksi takdirde kedi gibi olacağını söyler. Soyguncu ona silah doğrultur. Pari, Rajev'in onun için gelmeyeceğini düşünür. Soyguncular Rajev'i de yakalar. Küçük kız, soyguncunun eline vurarak silahını düşürmesine neden olur. Herkes kaçmaya çalışır ancak soyguncu, silahlarıyla onları tehdit eder ve yerlerine oturmalarını sağlar. Soyguncuların lideri, diğer soygunculardan dolabı kırmalarını ister ve tüm altına ihtiyacı olduğunu söyler. Adamları, polisin geldiğini söyler. Müfettiş onları arar ve teslim olmaları konusunda uyarır ancak soyguncu reddeder ve kızın cansız bedenini göndereceğini söyler. Müfettiş bir kuvvet ekibi çağırır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.